Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Plants vs Zombies oynayacağız. Bildiğiniz gibi zaten başlıkta gördüğünüz gibi ben şimdi yaşımı kaç olduğunu bilmezsin. Aa bak şey var, bebeğiz. 4, 5, 6, 13 yaşında ergeniz. 23 yaşında şeyiz. 30 yaşında kişiyiz. 40 yaşında teyzeyiz. Ben yaşlıyım ya. 60 yaşından üstünüm ben. Kaç yaşım olduğunu asla bilemez bu. Evet şu an 10 10 of of ben oynarım. Bu ne lan, çiçek? Sese bakayım. Oyunun sesine bak be. Sessiz oynuyorum ben oyunu. Oyuna bak. Dakika bir gol bir. <laughs> Oğlum aşırı güzel lan oyun. Evet. Skip over ya. Biz oyunu Plant. Şuraya ekmek ordusu. Ha bir tane ayçiçeği alak. Al. Azıcık da şey alak. Bomba alalım. Mayınlı bomba. Abi ekmeğe azıcık saygı değil mi lan? Azıcık saygı ekmeğe. Bir tane daha koyalım. Ekmeğe bile saygıları yok lan bunların. Tüh, yazıklar olsun. Gençlik bitmiş be. Zombilik bitmiş be. Biz ordumuzu kuruyoruz abi. Lan ordu geliyor, ordu. Orduya karşı biz bombalıyoruz şuraları. Ekmek koy lan şuraya. Oğlum ekmeksiz savaşamayız biz. Şuraya bir kat daha koyak. Bir tane mayınlı bomba koyak. Evet arkadaşlar. Oyun çok güzel ama ya. Aklıma Rafadan Tayfa mahalle kavgası geldi. Bir de mahalle kavgasından çalmışlar. Acılı sos bize geldi. Hey neighbor. Ne var? Boro, Sauce. Abi senin ekmekleri yediler valla. Taco zamanı mı? Ayıp ya, ekmeklerin önünde yenilir mi taco?
Arkadaşlar az önce yengelerini yediler. Taco ekmekleri üzüntüsü. Zaman ilerliyor ve ayçiçek yağımız yok. Oha, nereye girdik lan biz? He, Mısır'a gelmişiz arkadaşlar. Bu da boş boş konuşuyor. Konuşmaları dinlemek sıkıcı. Oy. Güzel, tamam. Şu an bizim abimiz konuşuyor. O ordu geliyor. Ordu. 50 ile şu ortaya koyarız biz. Birisi geliyor. Yandık biz. 50 tane daha aldık. 50 daha. Alamıyorum, dolu. Bari seni şöyle yükselteyim de alayım. Arkadaşım azıcık daha mı ekmek alsak biz? Ay mayın alak. Ben niye oraya mayın almadım ya? Şuraya mayın alıyorum ben. Biz yine de iyi oynuyoruz ha. Böyle şey mi var lan? Mısır paralarını topluyorum. Şuraya. Oo, bu geliyor. Gelme kardeşim ya. Sana da koy. Hepinize koyuyorum. Final fave. Geliyor ordu. Şuraya da bir mayın yapsak. Şuraya da bir ekmek koysak. Oo, geliyor şuraya. Şuraya da şöyle ordu çektik ya, ordu. Tüh. Ekmek süper gücümüz. Aa, buraya da bir bomba koyak. Şuraya da bir bomba koyak. Zaten onlar gelene kadar bomba patlıyor ki. Bu ne lan? Para para para. Beleş para. Ay 100 110 lira. Beleş diyorum bir de paraya kazandık. Bu arada arkadaşlar konuşmaları ben atlayacağım ya. Usardi ve işte banking. Konuşmaları atlayak çünkü oyunda tadı kaçıyor bunlarda.
Ready plant. Bak 3 taneyle mi çıkılıyor? Arkadaşım sadece 3 tane mi? Yani oğlum. Şuralara ekmek koyalım. Bizde bomba da yok. Bir de bomba çok işimize yarar. Şuraya destek gel. Destek. Uf, şuralara destek. Şunu koy, ekmek de koy şuraya. Evet arkadaşlar, şu an Plants vs Zombie oynuyoruz. <laughs> Evet. İsteyenler oynasın ama Stick War Legacy geçemez ki. Onlar gelene kadar biz maçı bitiriyoruz. Şuraya da bir tane daha ekmek koyalım. Aga be, oğlum geçti bizim duvarı ama. Allah. Duvar ör Mehmet, duvar. Duvar. Allah'ım ölüyorum. Yine mi? Oğlum aşırı zorlandım lan oyunda. Oha, final. Stage'ye bak oğlum. Geberiyoruz. Biz. Hiç ekmek koymamışım bak. Arkadaşım ilk, ikinci, üçüncü bölümden zorlandım ya. Yemin ederim. Hüsnü, ay Hüsnü diyorum. Bizim Zarbi'nin sülalesi geldi. Zarbi sülalesi. Zarbi'nin atalarıyla savaştık. <laughs> Evet, oyunun üçüncü bölüme geçtik. Koşma boş boş.
He, ben eğer Connie... Tamam hadi. Üçüncü bölümü de oynayayım, sonra bitireyim. Arkadaşlar teşekkürler. 200 aboneye bastık. Ha, paraları verdim. Oo, 5000 lira. Bu ne lan? Birileri de arkalara saklanmış.
The zombies are coming.
Ne diyor lan bunlar? Is having for coming. Güçlendim. Şuraya da şey koyayım. Yani buraya da bomba. Al sana bombe. Hadi bomba gel hadi. Hadi. 2 saattir gelmiyorsun oğlum sen de. Heh, bomba gelsin. Aha. Evet öldük. Şuraya duvar. Şuraya da. Oğlum ben aşırı zorlanıyorum. Oyunda taktiksel bir şey yok. Evet. Hepiniz Az önce şimşek çaktım. Hepsi gitti. Final wave. Hepsi gitsin lan. Her yere ekmek koyuyorum arkadaşlar. Aşırı güzel bir şey ekmek koymak. Evet, her yere ekmek koyduk. Şimdi de bomba koymaya başlayacağız ama para verin bana. Bol bol para lazım bize. Siz de geberin. Evet güzel, ekmek paramız oldu. Bir ekmek parası. Buraya da bomba koyuyorum. Şuraya da bir tane. Her yere şey koyuyoruz evet arkadaşlar. 12 be. Oğlum 12 dakikayı geçmeyecek bu video.
Allah'ım siz ölün ya. İşte arkadaşlar, daha üçü de geçtik. Evet, 175 liralık bilmem ne parasını, bu nasıl bir şey diye bir şey aldık. Tıs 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 tıs. Thank you very much. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci, teşekkürler 200 abone olduğumuz için. İkinci video hemen geliyor.